Oğlum bende para mı var ben bilezik alayım? Deli misin kızım? Daha Mercedes'in taksitini ödüyorum. İlk taksitini daha göndermedim, göndereceğim. Neyin kafasını yaşıyorsunuz lan siz? Sizde ne lan? Size ne? Size ne lan? Kıskananlar size ne? Kudurdunuz değil mi kocam bana ağlıyor diye her şey.
İsteği aç Cansu'yu al diyorlar. Sen mi dedin onlara?
Yo onlar yazdı.
Boyuna yazıyorlar, kafamı şişirdiler. Ben diyorum ki arkadaşlar kafalarını dinliyorlar. Ben açtım burada. Sohbet ediyorum sizinle. Kimseyi zorlamayın diyorum yani. Ben
Kız Gültoş gel PK atak da belki bana kola içeyim diye para atarlar. Kola burada 250 TL.
Ne işiniz var? Ne işiniz var o kadar pahalı yerde?
Sinan beni pahalı yerlere götürüyor hep.
Sinan'ı alıp gelseydim burada, aa şurayı yatak odasını verirdim size, anasını satayım. <laughs> Ya Sinan bonkör adam. Mıkırız adam değil. Sinan'ı tuttum ben.
<laughs>
Sinan'ı seviyorum.
Kızlar çift tıklayın.
Benim sorunum Sinan'la değil ki. Ben Cansu'nun evlenmesini kimseyle istemiyordum. Ben hep
Sağ ol, düşme şimdi, düşünmen yeter bir tanem.
Hadi bakalım. Sinan yakışıklı adam. Fotoğraflarını bugün kime gösterdiysem diyorlar damadın yakışıklı.
Evet yakışıklı kocam.
Dedim yakışıklı
Çarpı 3 kızlar güzel bir şey atın.
Kızın da güzel diyorlar, damadın da yakışıklı diyorlar. Haydi bakalım aşk kuşları. Cansu bak Cansu. Cansu.
Oo döktürmüşsün Gültoş.
Ne yapayım, canım sıkılıyor ya. Birkaç tane kızartır veririm birilerine hayırıma. Evde et vardı, yapayım dedim. Ya benim başıma ne geldi biliyor musun?
Ha.
Ben hani o şeyi hallettirecektim ya, anladın sen.
Ha.
Gittim, dediler ki olmuyor dediler. Kanuni Sultan Süleyman'a gideceksin hastaneye. Orada çok uzak, gitmedim. Özeli aradım. 4000 liraya bana mal oldu ya.
Harbi mi?
Hallettirdim evet ya. Özel doktora gittim Çapa'ya.
Çıkardın mı?
Çıkardı çıkardı çok şükür. Yani kadın dedi profesyonellik yok onlarda, yapamıyorlar tabii.
24 tane gül.
Sağlık ocakları profesyonellik yok. Aman kurtuldum ya, yemin ederim bu dünya işlerinden var ya 52 yaşına geldim bıktım ya. İyi ki daha kocam yok, bir şeyim yok, kurtuldum ya.
Kızlar 24 gül atın kız.
Haydi bakalım kızlar.
Sen dün akşam var ya sana ulaşsaydım kıyameti kopartacaktım.
Niye?
E nedir yani? Gire girsin yani. Bir gece kafanızı dinleyin.
Ne yaptım ki?
Daha kapatmıyordun yayını. Ben oradan yazıyorum görmüyorsun beni. Sinan sinirleniyor. <laughs>
Anne takı töreni yapıyordum. 24 gül atın kız.
Ya işte bir yönden sen de haklısın tabii ki. Ama şöyle bir şey biraz da dedim hani atan zaten bir gün sonra da atar. Dedim biraz kafanızı dinleyin. Kafa dinlemek de çok önemli. Böyle yani dertleşin ondan sonra cuma.
Dertleştik anne. Kapattım yayını.
İyi iyi yaptınız.
Çarpı 3 arkadaşlar.
Ama o an hediye de iyi geliyordu yani.
Çarpı 3.
Ben de ikilemde kaldım. <laughs>
<laughs> Vallahi yükselişimin dibine vurdurttu bana ya. 50 bin kişi izliyordu. Ne güzel takı töreni yapıyordum.
He vallahi ya.
Çarpı 3 kızlar.
Allah razı olsun. Sinan 7 tane bilezik taktı diyorlar. Sinan aslan gibi adam.
Evet. Kocam, kocam, kocam.
Damat da damat, damat da damat.
Noza teşekkürler Noza. Kızlar bir şeyler atın çarpı 3.
Teşekkürler kızlar.
Hiç ya. Teşekkür ediyorum aşkım. Kızlar güzel bir şey atın minnoşlarım.
O bir tane kız dün akşam yalan attı sana ilikon atacaktı. Geldi mi o attı mı?
Aslan atacaktı.
E attı mı peki?
O sıra kapattım işte. Atmadı ama.
Belki gelir bu gece. İnşallah gelir. Attı diyorlar. Japoni, Japoni.
Ama Japoni o bana zaten bir sürü şey attı ya.
Sağ olsun ya. Ellerinde olanı attılar. Allah razı olsun. Azda her zaman bereket vardır. Boş ver. Önemli olan senin onu değerlendirmen.
İsteseydi atardı ki aslanı da parça parça attı bana onu.
Aynen. Geline teşekkür ederim kuzucuğum.
Universal atacaktı.
He biliyorum ya. Ben onu diyorum işte. İlikon değil üniversite o büyüğü var ya ondan ha. Böyle alkış çalıyor çocuklar oynuyor falan.
<laughs>
<laughs>
Çocuklar oynuyor diye. <laughs>
Vallahi billahi. Gene teşekkür ederim kuzucuğum.
Kızlar çift tıklayın. Gütoş seni alınca yayınım yükseliyor kız.
Arada gel. Ama sen istediğin zaman gel. Ben kimseyi zora koşmam. Kızlar illa de şeyini aç Cansu gelecek.
Teşekkür.
Cansu'yu al ya dedim onlar kafa dinliyor bırakın. Sonra hele bak
Pihone 17'yi ne yapacağım kız? Pihone 17'yi ne yapacağım kız? Yayın mı açtın kız?
Pihone 17'yi ne yapacağım? Kız yaş olmuş 52 onun yerine bir ki yemek yerim. Ondan sonra cuma o kadar param olsa torunlarımla gezerim.
Ben sürekli büyük yayıncı değilim ki, ben buradan açıyorum işte canım istediği zaman. Ne yapacağım Pihone 17'yi?
Kızlar çift tıklayın.
Ama şöyle bir süre sonra paralanıyorum, istesem alırım. Şu anda açım ama Allah biliyor ama Allah büyük.
Doğru söylüyorum.
<laughs>
Ciğer yer kuşum ciğer.
Ya arkadaş burada benim hediyem birikmişti. Şilan geldi, onu çektik. 5000 lira çektik, 4000 lira ona verdik. Ben ne kadar şanssız bir insanım ya.
Neyse anne en azından çektin. Çekmesen cebinden gidecek.
Çektim en azından ondan kurtuldum ya. Ondan kurtuldum en azından.
Çarpı 3 kuşum.
Vallahi aynen.
Tamam. Kızlar çarpı 3 anne ya bana moto atsınlar.
Kızlar atın, kız yeni gelin daha ne zaman atacaksınız? Bir de çocuğu hamile kalınca atarsınız, doğurunca da atarsınız. Kadın dedi ki arkadaşım bugün bunların dedi bir çocuğu olsun dedi. Bunlar çok tatlı dedi.
Ya.
Dedim istiyorlar istiyorlar dedim. Ama hamile kalmadan o dini nikahı yap bak. Sen böyle şeyleri boşlamazdın hiç ama bilmiyorum.
Anne hayır yapmıyorlardı. Yapacağım.
Ya böyle şimdi yaparlar kardeşim. Hemen git şeyinle git. Bir camia böyle git gir. Hiç abartmaya gerek yok. Git bir camiye.
Tamam öyle yapacağım. Zaten evlendik ya artık her yerde yaparım.
Evlenme cüzdanını al git tamam. Bu mu kızlar? Çocuk çocuk bak var ya, çocuk bismillahlı olması gerekiyor. Ben size söyleyeyim yani.
Kızlar 23 tane gül. Mikoş burada Mikoş. 23 tane gül.
Haydi bağlam. Helal demişler sana, teşekkürler.
23 gül kuşum. 23 tane gül.
Bismillahlı olması gerekiyor tabii. Aslında Sinan'ın dün akşam 2 rekat namaz kılması gerekirken söyledim, günahını aldım. Bak dedim, namaz kılması gerekirken 2 rekat içki içiyor. Çocukları olsa ne olacak?
Kızlar 23 gül. Kız tamam sus kız.
Dini nikahı yaptınız mı? Dini nikahı yaptınız mı öyle yapın.
Kız tamam yapacağım anne yeter dinin hikaye ya.
Aşkım dini nikahı yaptınız mı? Sinan eve gidip 2 rekat namaz kılsın. Ondan sonra çocuk oluyorsa olsun ha.
Tamam diyorum Gültoş.
Kız aşk kuşlarım, kötü bir şey mi söylüyorum kız? <laughs> Bana ne çocuk senin. Ben sana hayırlı olsun diye öyle diyorum.
Kızlar çarpı 3.
Bak hepsi haklı diyor. Kurban olurum size.
Çarpı 3. Ay onlar zaten herkes haklı bir ben haksızım. <laughs> Çarpı 3 kuşum.
Ya deminden beri bana neler yaptılar.
Kız yapacağım diyorum yapmıyorlardı ne yapayım anne?
Tamam aşkım yeni yap işte. Sinan'ın yapacakları
Yapacağım diyorum oteldeyim otele mi çağırayım hocayı?
olabilirdi, neden olmasın?
Tövbe estağfurullah.
Teşekkür ederim. Bir şeyler atın kız sizde.
Hadi bakalım. Cansu'ya bir motor gelsin ya. Haydi minnoşlarım. Tuğba döndü mü Cansu?
Bilmiyorum ki. Dönecekti.
Tuğba döndüyse gelip içli köfte yesin. Tubişim. Kendisi yalnız gelsin. Fazla kalabalık gelmesin. Kafam kaldırmaz. Kaç gün kalacaksınız orada? Yeter bugün daha.
Sabah döneceğiz.
Ha iyi tamam yeter. Evinize gidin. Eviniz daha rahat. Boş ver ya.
Kızlar güzel bir şeyler atın.
Haydi bakalım. Alın kızlar alın. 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 Hı. De ki içinden 3 tane zor yerim ha gerçekten.
Melisa aşkım teşekkür ederim.
Ay sizinle ne güzel yapıldı kız, canım sıkılıyordu tek yaparken ha.
Teşekkürler. Kızlar güzel bir şey atın.
Cansu'nun bir gün bir evi oldu mu nerede oturacağını artık kesin karar verdi mi giderim orada etrafa bakarım. Belki oralara taşınırım. Aa, şimdi kızlar yanıma gelir ha.
Kızlar hiçbir şey gelmedi ya. Biraz bir şeyler gelsin ya.
Haydi bakalım.
Hiçbir şey alamadım daha.
Haydi kızlar ya. Kemal'e vereceğim vereceğim. <laughs> Kemal'i tanıyorlar. Kemal'e verirsin diyorlar. <laughs> O da gariban, onu çağırıyorum bir yemek yiyor ya. Abim kendisi.
Yekta yok
Tak, bir tane daha tak. Belki sana bir şeyler gelir hadi.
Tamam.
Bana zaten bir pok atmıyorlar. Hadi bakalım. Ada olmadı.
Kızlar güzel bir şeyler atın bebeklerim. Kolam bitti kızlar ya.
O kolayı içme içme zararlı. Bugün doktor bile bana söyledi. Gülten Hanım kolayı ağzına sürme dedi. Eskiden çok içtik dedim, şimdi içmiyorum dedim.
Maşallah maşallah.
Kızlar çarpı 3.
Ama şöyle söyleyeyim. Vallahi nerede otursam kola canım istemiyor değil yani. Sadece nefsimi kör ediyorum, içmiyorum yani. Canım istiyor.
Apo teşekkürler.
Çok seviyordum eskiden ya.
Kızlar çift tıklayın kuşum. 1 milyon beğeni istiyorum. Naz teşekkürler Naz.
Haydi bakalım.
Yoğurt yedin mi anne?
Gece yiyeceğim.
Kaçta yiyeceksin?
11'de.
11'de. Bir de yoğurt saati var ha.
Kız neden biliyor musun? Yatmadan yatmadan mideme iyi geliyor akıllı.
Diyorsun.
Evet.
Kızlar ya hiçbir şey atmadınız. Moto gelsin ya. Moto gelsin moto.
Cansu'ya bir şeyler atın. Cansu'yu niye çağırıyorsunuz o zaman kız?
Kız hiçbir şey atmıyorlar anne.
Niye çağırıyorsunuz o zaman atmıyorsanız? Bunlara şimdi atmayıp ne zaman atacaksınız?
Bedavaya çalışıyorum.
Masrafları oldu. O kadar masrafları oldu. Vallahi o kadar masrafları oldu. Esma, Esma teşekkür ederim. Sana ne Seda? Senin cebinden mi çıktı?
Size ne kız, size mi evlendim? Siz mi atıyorsunuz? Zenginler atıyor. Size ne oluyor kız?
E zaten aynen yani Normal vatandaş atmıyor ki zaten.
Size ne?
Niye bu kadar sinirleniyorsun, üç tane hediye geldi? Arkadaşlar herkese atıyorlar. Bir Cansu'ya mı atıyorlar burada ya? Millete senelerce neler gitti ya. Niye öyle yapıyorsunuz? Bak bunun iki tane sebisi var. Doğru düzgün oturacak bir evi bile yok ya. Harabe döküldü orası burası. Allah Allah.
Kızlar çift tıklayın. Çift tıklayın 1 milyon beğeni 1 milyon.
He, Urfalıyız ne olacak? Urfalıyız ama
Ya.
Hadi bakalım güzel bir şey yapın Cansu'ya.
Ayşe teşekkürler aşkım. Ayşe minnoşum. Ayşe ya benim canım kola istiyor kızlar. Motor atın da kola içeyim.
Abo 250 lira mı orada kola?
Ee,
Gel burada ben sana 2,5 litre 50 TL'ye alırım.
25 tane gül.
50 TL değil mi kızlar?
25 gün.
Litresi. Kızlar bugün her şeyin para olduğunu anladım kız dedim. İyi ki yanımda para vardı yemin ederim. Sağlık ocağında halledemediler. Kalktım gittim vallahi dedim. Bak var ya herkese söylüyorum. Para aslında yaşlılık için, gençlik için değil. Onu size söyleyeyim yani.
Ekonomik Gültoş. Vurun. Vurun moto gelsin. Vurun.
Ne ekonomi? Ekonomi halledemedim. Gittim yine para verdim.
50 50 değil 80 diyorlar kola.
He, ben almıyorum ki hiç. Ben içmediğim için. Ben içtim mi tansiyon tavan yapıyor, içmiyorum. O gün siz O gün siz kola içtiniz ya orada Faysal'ın orada oturuyorduk.
90'mış.
Ben içmedim lahmacun yanında gördüm belki. Canım istiyordu ama içmedim.
Hmm.
Kız deminden beri bana anası da açgözlü diyorsun. Bana kaç tane hediye attın? Çillik. Açgözlü diyorsun. Bana burada ne geliyor ki açgözlü diyorsun?
Kız dur gene ben yiyeceğim dur.
Tamam hadi.
Ben yeme de harçlığın çıksın burada.
Cansu'ya atın diyorum ya. Yeni gelin ona bir şeyler atın diyorum.
Kızlar çift tıklayın. TikTok seni direkt algılıyor anne.
He he bende şans yok. Bir de sen burada değilsin ya ben ona anlatamadım derdimi. Derdini anlatsan açıyormuş.
Kızlar güzel bir şey atın.
Cansu gelinliğin var ya olaydı ya.
Güzel miydi? O aslında daha güzel olacaktı da ben onu denemedim.
Oo yemin ederim.
Onun arkası yapıldı.
Ha.
Göğüs kısmı birazcık dar oldu diye yukarı çıktı.
Hafif açıktı. Hafif açıktı evet.
Evet.
Aynen. Ama var ya çok yakışmıştı. Ya Allah affetsin tamam biraz açıktı ama o da bir renk katmıştı. Çok güzel olmuştu. Açık olması da.
Değil mi?
Aynen.
Ben yukarı çıkacağım Gültoş. Öpüyorum seni.
Gidiyor mu? Hadi Allah'a emanet.
Hadi öpüyorum annişkom.
Tamam hadi bay bay.
Hadi bay bay. Sinan soğuk olmadım ya. Ne izliyorsun aşkım?
Şey olmuyor.
Aa Sinan'ın attığı resme bakayım dur. Sen de benden başka sevme. Birazcık insafın varsa canım yar.
Sen diye
Oha telefon kapanacak. Oynamayayım bu telefonla.
etmişim. Sen de bende.
Kapandı. Dedim ve kapandı. Pin kodunu kaldırdın değil mi buradan? Kaldırmamışsındır kesin. Kızlar çift tıklayın.
Sinan bir saat falan uzanayım da ben öyle yayın açayım ya. Yoruldum.
Ben onu diyecektim. Kapat. 11'de açalım dedim.
Tamam. Kızlar ben kapatıyorum, açacağım yayın. Biraz dinleneyim de yoruldum ya. Hadi öpüyorum.
Analiz edebileceğim bir yapı yok abim. Bunu da analiz edebileceğim bir yapı yok. Ama bir dakika günlükte bir bakayım. Bir şey görürsem söyleyeceğim. Yok yok abi, ben bu coinleri analiz etmiyorum abi. Başka bir coin istiyorsan bakarız abi. Başka bir coin istiyorsan söyle. Yapısı olan bir coin. Uzman abi bir görüşüm yok abi. İşlem istiyorsanız işlem grubuna girebilirsiniz abi. Şu an bir fikrim yok abi. Bak Şeyhmuz abi boğa yolda diyor. Şeyhmuz abi bugün hep beni tersledin ya. Sana bir yanlışımız mı oldu ya? Floki'ye bakalım Genco abi. Hep beni tersliyorsun Şeyhmuz abi ya. Bir yanlışımız mı oldu bilmiyorum ki ya. Vallahi bir yanlışımız olsa söyle abi ya. Hiç kötü bir şey demiyorum. Benimle dalga geçiyor diyorsun ya. Ben sana vallahi dalga geçmiyorum. Ha 2 ay sonra görüşürüz Şeyhmuz abi. 2 ay sonra sen şu coin'in projesi diyeceksin. Ben bak gözünün önünde bak böyle yapacağım böyle. Tamam mı? Sen diyeceksin ki mesela Floki. Bak bak Şeyhmuz abi bak. Sen Floki diyeceğim, ben böyle yapacağım. Bak al. Al diyeceğim Floki'ye. Anladın mı? Vallahi bilmiyorum seni eğer ki şey yaptıysam abi. Kırdıysam, incittiysem özür dilerim Şeyhmuz abi ama yanlış anladığım bir şey olabilir belki. Abi ben 2 ay sonra anca o kadar o zaman belli doğrultuyorum abi. Başka planlarım var çünkü. Fart'a bakalım Hüseyin abi. İshak abi görmüyor musun? Baksana dolarları saçıyorum. Sence ne kadar kazanıyorum bak. Saçıyorum abi bak. Bak nerede durdu. Gözüküyor mu yayında ya? Gözüküyor bak nerede durdu. Saçarken. Düşün ne kadar kazandığımı sen düşün abi. Abi Allah aşkına geçince kadar kazanıyoruz abi. Sabahtan akşama kadar <laughs> yayında duracak kadar kazanıyoruz abim. Abim Fartcoin'i kim sormuştu Fartcoin'i? Hüseyin abim bak. Bu da 285'in üstünde kaldığı sürece 0.35'e gider. Gitmiş zaten. Allah Allah. Ne güzel. Tamam. Şimdi sana ben bak nokta atışı söylüyorum. Nokta atışı söylüyorum. Bir saniye söyleyeceğim.
Son 30K beğeni kalmış arkadaşlar. 50K beğeni de işlem geliyor. Canlı canlı longluyoruz, shortluyoruz. Bayıltıyoruz, ayıltıyoruz abi. Bayıltıyoruz, ayıltıyoruz. Bilginiz olsun. Fart coin'in de değer gördüğü bir piyasadayız. La Şeyhimiz abi. <laughs> Yapma Şeyhimiz abi. Şimdi bu fart coin'i bana kim sordu? Bana bir söyleyebilir mi abi? Fart coin'i soran abi. Her 50K'da bir işlem diyor bak. Ali abi yok mu arttıran? Her 50K'da bir işlem diyor Ali abi. Ona göre işlem istiyorsanız abi parmakları çalıştırın. Anlamını bilmiyorum vallahi Şeyhimiz abi. Bu fartı kim sordu ya? Kötü bir anlamı varsa bakmayalım. Fart. Yapma genç abi. 50K ne ki abi, 35 kişiyiz. Herkes 1000 beğeni atsa 35.000 beğeni yapıyor zaten ya. Hüseyin abim bak. Şimdi bu coin var ya 38'de mi? Ya bu şurada kalsa çok güzel olacak.